Evet arkadaşlar, bugün size Meksika ile Burak Güncü'nün bestesini söyleyeceğim. Başlıyoruz. Part 1 Burak Güncü. Sebebimsin benim gözlerini özledim. İçimde bir heyecan, yollarını beklerim. Kafam hep güzelken hayalini düşlerim. Düşüşlerim komada halislerdeyim. Şimdi sevdiğim nerede, hangi yaban ellerde? Seni düşünür serseri girer hep triplere. Dumanın etkisi beynimi döndürse de seni zehirlemel yetti ikimize de. Hatırlar gelsin gözlerinin önüne, el ele tutuşurduk hep bu bar köşesinde. Çok saftı sevgimiz, inanmışız her şeye. Fotoğrafın kaldı senden geriye. Bu aşkın emsali Azer Bülbül misali. Gidişin oldu bak Müslüm Gürses sözleri. Huzurum kalmadı Ferdi Baba demişti Hakan Gürses gibi esrar perdesi. Şimdi park köşesinde yine kardeşlerimle ikimizi gördüm o ağacın dibinde. Meksika dedi dur girme şu halislere. Özlemek yetmiyor ikimize de. Şimdi ben çok uzak bambaşka diyarlarda. Öyle bir aşk var ki kalbimin tam ortasında. Gerçek aşkı buldum deplasman yollarında. Sen olmasan bile kalbim ayakta. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay.